Her şeyin bir yolu vardır. Yani hiçbir şey imkansız değildir. İmkansız gibi gözükse dahi değildir. Herkesin oluşturmuş olduğu bir sistem ve bir kalıp var. Ve herkes bu sistemin içerisinde kalarak güvenli bir şekilde ilerlemek istiyor. Bu çok yani olası bir şey, çok normal bir şey. Herkesin hani istediği aslında bu. Güzel bir sistem kurayım ve bu sistem sonsuza kadar işlesin. Fakat her gün farklı bir şey geliştiğinde, her gün farklı bir şey olduğunda, senin aynı sistemin işlemediğinde ona baki kalmak yerine onu geliştirmek adına, yani o kurmuş olduğun kalıplar dışına çıkmak adına biraz esneyecek, hem içsel hem de zihinsel olarak gücünüzün olduğunu fark etmelisiniz. Yani oradaki esnemeleri yapamadığımız zaman zorlanmalar başlıyor ve bu zorlanmalar bir noktada bizim işleyişimizi, o kurmuş olduğumuz mükemmel işleyişi etkiliyor. Bunu kurumsal bir iş alanında, bireysel bir iş alanında, hatta bunu ilişkiler anlamında da şey yapabilirsiniz. Aynı şey geçerli. Yani bir kalıp kurup o kalıbın içerisinde mutlu yaşamak istiyoruz, mutlu olmak istiyoruz ama hep bu kalıbın içerisinde kalmak istiyoruz. Ve bu kalıbın içerisinde kaldığımız sürece hayatımızın hep güvende olduğunu düşünüyoruz ve yeni fikirlere, yeni olasılıklara ya da o kalıbı büyütme ya da genişletme anlamında herhangi bir şey yapmak bize korkutucu geliyor. Birçok firmanın, birçok insanın bugün yani başta çok büyük firmalar dahi olmak üzere zorlandığı bazı noktalar var. Yani bunu onlar kendi işlerinde çözmeye çalışıyorlar ama aşikar ki bakıldığı zaman çözülemiyor ve bu dışarıya yansıyor ama dışarıdan destek alma noktasına gelince hayır ya bizim kendi sistemimiz var. Ya bu sistem böyle işlemiyorsa senin getireceğin sistem asla işlemez. Bu bir şekilde devam ediyoruz. Sorun bizde değil, sorun insanlarda. Sorun müşterilerde, sorun çalışanlarda, sorun bilmem nelerde. Yani sistemin işlememesini başka bir şeye bağlıyorsun. Bu bir başarı getirmez. Başarı dediğimiz şey o güncellemeye, yani o yeniliğe adapte olmak demektir. Çünkü senin kurmuş olduğun sistem bugüne kadar seni çok güzel getirdi. Ama daha farklı bir sisteme evrilebilirsin ve bunu evrimleştirmek için illa bir mucize ya da illa çok büyük bir şey olmasını beklemene gerek yok. Direkt bunu fark ettiğin anda dönüşüme başlamalısın. Yani kendini durdurmamalısın. Ben mesela çok klasikçi bir insanımdır. Şimdi bunu böyle anlatıyorum ama gerçekten bir şeyi net bir şekilde yapıp aynı bu anlattığım gibi olan ve bu şekilde yaşamayı tercih eden bir insandım. Hani çok fazla böyle teknolojiyle entegre olmayan, basma kalıp, tek düze, yani kurduğum sistem bana yetsin yeter kafasında bir insanım ama bunun birçok firmaya sunuma gittim, birçok kişiyle çalıştım ve burada duyduğum şey hep buydu. Bunlar içerisinde güzel şeyler var, bunlar bir sistem kurdular ama sistemler işlemiyor ama dışarıdan da herhangi bir destek almıyorlar. Onlar zaten bu sistemi kurarlarsa ya da benim fikrim bunlara giderse onlar bu fikri değerlendirmezler. Zihnimizde yani dışarıdan destek olmak istediğimizde bile böyle düşünceler oluşuyordu. Biz şunu biliyoruz, yani Her şey mümkün. Her şey dönüşebilir. Her şey daha iyi hale gelebilir. Her şey iyi gözükse de altta bazı sorunlar olabilir ve bunlar dönüştürüldüğünde gerçekten istediğimiz seviyeye ulaşabiliriz. Ama buna açık olmak gerekli. Yani açık olmak demek gerçekten çok büyük bir şey. Bu kelime olarak açık olmak, neye açık olacağız ya, nasıl bir şekilde ilerleyeceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz gibi bir düşüncelerinize girmeyin. Açık olmak demek, önünüze gelen fırsatları görmek demek. Bunun hayatınızı etkileyecek alanlarını, yani bunun hayatınıza değdiğinde sizin hayatınızı nasıl etkileyeceğini görmek, duymak demek. Bu açıklıktır. Ve bu açıklıkta kaldığınız zaman bilgi ise bilgi, işte işleyişse işleyiş, değişmesi gereken bir şey varsa, dönüştürmesi gereken bir şey varsa onu dönüştürebiliyorsunuz ve bu sizin orada tıkanıklığınızı açıyor. Yani sabit kaldığımız şeylere bir bakın. Mesela bunu ilişkiler konusundan da bahsettik ya, yani eşinize bakın. Hep aynı görüyorsunuz ama o yaşlandı, işte o 25 yaşında evlendiniz, 40 yaşına geldi ama hala aynı şekilde bakıp aynı şekilde görmeye çalışıyor. O da değişti. Hastalıkları belki baş gösterdi, ne bileyim saçları beyazladı, işte çocuğunuz oldu, daha farklı bir baba beynine geçti, değişti. Şimdi siz eşiniz ilk günkü gibi olmasını ister olmasını kabul eder ve bu şekilde ilerlerse ilişkinizde sorun olabilir. Çünkü siz onun 25 yaşındaki bir insan olmasını bekliyorsunuz ama o değişti. Bunu görmezseniz ilişkinizde zorlanırsınız. İşleyişiniz, mükemmel bir işleyiş kurdunuz ama artık bu noktada işte bazı noktalarda zorlanıyorsunuz. Eleman bulmakta zorlanıyorsunuz. Koskocaman bir eğitim bilmem ne, işte eleman bulma, insan kaynakları, o bu biriminiz var ama hala iş bulmakta zorlanıyorsunuz çünkü insanlar iş beğenmiyor noktasındaysanız burada da dönüşüme ihtiyacınız var demektir. Yani çok güzel bu sistem sizi buraya kadar getirdi, artık bu sistemin değişmesi gerekiyor. İmkansız mı? Neden imkansız olsun? Her şey mümkün. Her şey mümkün olduğu yerde yeni bir yol bulabilirsin. Hep herkesin denediği yolu yürümene gerek yok. Yeni yol insanlar tarafından kabul edilmemesi de önemli değil. Sen bu yolu yürüdüğünde işliyor mu? Tamam, okey. Benim buna ne diyeceğimin hiçbir önemi yok ki. Senin dönüştürmen gereken, sıkıntı yaşadığın şey çözüldü mü? Evet. Gerçek manada çözüldü mü? Kalıcı olarak çözüldü mü? Evet. Devam et. Sonra başka bir noktada tıkandığında tekrar bunun dönüşüme açık olmalısın. Yani çok hızlı konuştum, çok heyecanlı konuştum. Dışarıdayım da çünkü fark ettiğim şeyleri böyle anlatmayı çok çok seviyorum. Burada anlatmak istediğim temel konu şu. Hepimiz hayatta bir noktadan başladık, bir noktaya doğru ilerliyoruz ve gidiyoruz. Buradaki dönüşümlere biz açık olursak işte hayatı eforsuz yaşayan, kazanan, kolay bir şekilde bir sonraki seviyeye geçebilen insanlar haline dönüşüyoruz. Bu açıklıkta kaldığımız sürece gerekli olan her şey bize geliyor. Bunların çoğuna mesela işte insanlar vesile oluyor, işte ne bileyim bazen doğa olayları vesile oluyor, birileri hep vesile oluyor. Biz de bu vesilelerden bir tanesiyiz. Yani sizler bu videoları izliyorsanız, bu noktalarda tıkanıklıklarınız varsa, özellikle kurumsal firmalar özelinde konuşuyorum. Çünkü bu alan açıldı. Bizim için bu yıl bu alan açıldı ve gerçekten çok büyük bir şekilde açıldı. Hani biz bu alana girmek istiyorduk ama bu kadar hem kendimiz açısından hem de Çalışma yapmaya başladığımız firmalar açısından ilgi görebileceğini düşünmüyordum ve böyle bir açılım olacağını düşünmüyordum. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Yani takıldığınız nokta varsa burada bilgiye ve yeniliğe açık olun ve gerekli eksiklikleri, dönüştürülmesi gereken noktaları vesileler, yani almış olduğunuz eğitimler, bilgiler sayesinde dönüştürüp hayatınızı daha farklı bir şekilde, işleyişinizi daha farklı bir şekilde işletip entegre olabilirsiniz. Eforsuzluğa ve gerçekten orada yakalamaya çalıştığınız artık her neyse maddi anlamda getiri ya da çalışanların huzuru ya da daha büyümek neyse onu elde etmiş olursunuz. Burada açık olun. Sadece açık olun. Yani deneyin. Deneyin. Denemekten zarar gelmez. Denemeniz size bir şey kaybettirmez. Ama aynı şeyi sürekli denediğiniz zaman aksine kaybınız olmaya başlıyor. O yüzden sistemleri değiştirmekten bu kadar korkmayın. Dünya milyar yıldır var ve on binlerce sistem gördü ve yepyeni sistemler her zaman entegre olmaya çalışıyor. O yüzden siz de o insanlardan bir tanesisiniz. Hepimiz o insanlardan bir tanesiyiz. Açık olup dönüşüme hazır olmalıyız ve o dönüşüm vakti geldiğinde zihinsel olarak düşünmek yerine içsel olarak hareket etmemiz gerekiyor. Benim dönüşümde desteğe ihtiyacım var mı, yok mu? İş anlamında, ilişki anlamında, her anlamda. Bu konular hakkında bilgi almak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Özellikle ilişkiler anlamında ücretsiz görüşmeler yapabilirsiniz. Kurumsal olarak ya da küçük çaplı bir firma ya da işte hani 3 çalışan, 5 çalışan, artık bünyenizde geliştirmek istediğiniz her neyse tek kişilik bir firma dahi olabilirsiniz. Burada desteğe ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız bize mail ulaşabilirsiniz. Web sitemizden bizlere ulaşabilirsiniz. Cep telefonumuzdan bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşme yapabiliriz. Sizlere gerçekten bu sistemin nasıl işlediğini anlatabiliriz. Ve bunların hiçbir tanesinden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Ücretli bir şey değil. Bilgiyi sadece aktarıyoruz ve bu bilgiyi siz test ediyorsunuz. Bize de inanmıyorsunuz ve test ettiğiniz zaman bu bilginin gerçekten işlediğini gördüğünüz anda dahil olmak istediğiniz bir program varsa dahil oluyorsunuz, yoksa yine sorun yok. Biz sadece burada gerçekten öğrenmiş olduğumuz bilgiyle hizmet etmek. Bizim vizyonumuz hizmet etmek. Biz bu hizmeti doğru bir şekilde sağlamak adına elimizden gelen adımları yapıyoruz ve elimizden gelen zamanı harcıyoruz. Ve burada da bundan faydalanabilecek, bunu duyabilecek, yani 1000 kişi izliyor, belki bir kişi duyuyor. O bizim için o bir kişi çok çok değerli bir hale geliyor. Çünkü onun dönüşümü aslında tek bir kişinin değil, onlarca insan dönüşümüne sebep oluyor. O yüzden bu video karşınıza çıktıysa düşünmeden içinizden eğer bilgi almak, katılmak ya da dahil olmak ya da nedir bu ya merak etmek gibi bir şey geliyorsa videonun altına koyacağım. Oradaki linkten bizlerle görüşme planlayabilirsiniz ya da bizlere yazabilirsiniz. Bunu anlatmak istedim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hoşça kalın. Bay bay.